Herkese merhaba. Hoş geldiniz sevgili 6. sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz 6. sınıftan dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma. Dilerseniz hemen başlayalım. Dağılma özelliği nedir? Hemen inceleyelim. Çocuklar, doğal sayılarla çarpma işleminin iki işlem üzerine dağılma özelliği vardır. Onlardan birincisi toplama işlemi. Bir de çıkarma işlemidir. Doğal sayılarla çarpma işleminin hem toplama hem de çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Dağılma özelliği nedir? Nasıl yapılır? Hemen bakalım. Şimdi toplam durumunda iki sayım var. 4 artı 10 şeklinde ve burada da çarpım durumunda bir sayım var. 5 çarpı. Biz bu sonucu 5 ile 10 ile 4'ün toplamı 14'ü çarparak da bulabiliriz. Ama dağılma özelliğiyle kullanmak istersek şu şekilde yapıyoruz. Buradaki çarpım durumundaki 5 sayısını parantezin içindeki sayılara tek tek dağıtacağım. 5'i önce 4'e sonra da 10'a dağıtacağım. Peki nasıl yazarız hemen bakalım. 5 çarpı 4. 5'i 4 ile çarpmış oldum. Şimdi 10 ile çarpalım 5'i. 5 çarpı ikinci sayımız da 10'du parantezin içindeki. Parantezin içindeki aradaki işlem hangisi ise buraya da aradaki işlem olarak o işareti koyuyorum. Toplam olduğu için toplam olarak yaptım. Biz normalde bunu 5 ile 14'ü çarparak da buluruz. Ama buradan da bulabiliriz. 5 ile 4'ü çarparım, burası 20. 5 ile 10'u çarparım 50. Toplamı kaç oldu? 70. Buradan da bulabilirim. Gerçekten 5 ile 14'ü çarparsam buradan da sonucum 70 gelir. Peki çıkarma işleminin üzerinde bakalım. Burada fark durumunda iki sayım var. 12'den 7'yi çıkarmışız parantez içinde. Ve bir çarpım durumunda sayım var. O da 20. Parantezin içine tek tek dağıtarak yapalım. Dağılma özelliğini kullanarak yani bu işlemin sonucuna ulaşalım. Şöyle yapıyorum. 20 sayısını önce 12'ye dağıtıyorum. 20 çarpı 12. Sonra parantezin içindeki diğer sayının üzerine dağıtıyorum. 20 çarpı 7. Aradaki işaret eksi olduğu için araya eksimi koydum. Aynı zamanda bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Parantezin içinde 12 eksi 7 ve çarpım durumundaki sayı solda da olabilir. Değişen hiçbir şey olmaz. Bu sefer soldan doğru dağıtacağız. Şu şekilde okları kullanarak yaptığımız işlemi daha rahat görebiliriz. Şimdi soldan doğru dağıtırsak 20 ile 12'yi çarptım. Sonra 20 ile 7'yi çarptım. Ve araya parantezin içindeki işaret olan çıkarmayı yerleştirdim. Aynı şey sağdan ya da soldan dağılabilir işlemimize.
Peki burada bakalım ne soruyor bize? Diyor ki tüm şeklin birim kare sayısını dağılma özelliğini kullanarak bulalım diyor. Şimdi dağılma özelliğini kullanarak bulmak istersek öncelikle şöyle yapalım. Tüm şekildeki birim kare sayısını nasıl yapabiliriz? Hepsini sayabilirsiniz ya da şöyle yaparız değil mi? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk değil mi? Birim kare sayısını bulabilmek için. Kısa kenarda kaç tane birim kare var? 6. Uzun kenarda bakıyorum kaç tane var? 7 ile 4'ün toplamı şeklinde verilmiş uzun kenar. Biz de o şekilde yapalım. 7 ile 4'ün toplamı şeklinde verilmiş. Yani 11'i 7 artı 4 olarak yazdık dağılmayı kullanmak için. Peki şimdi dağıtarak bulalım sonucumuzu. 6'yı parantezin içindeki toplama işlemine dağıtıyorum. 6 çarpı 7. İkinci okla gösterdiğimiz kısımda 6 çarpı 4, aradaki işlem artı. Şimdi bakıyorum gerçekten 6 çarpı 7 kimi verir bize? Şöyle baktığım zaman burası da 6. 6 ile 7'nin çarpımı aslında turuncu kısmı verir değil mi? Şurası farkındaysanız turuncu ile taralı kısmın zaten birim kare sayısını veriyor. Peki buraya bakalım. 6 ile 4'ü çarptığımda da mor noktalı kısmı buluyorum. Burası da mor noktalı kısım. Yani zaten ben buradaki birim kare sayısını hesaplamak istediğimde turuncu ile moru birim kare sayısını zaten toplamalıydım. Şuradan da o şekilde geldi. Bakalım şimdi sonuçlara. 6 ile 7'yi çarparsam 42, 6 ile 4'ü çarparsam 24. Topluyorum. Kaç geldi? 66 birim kare sayısı. Şuradan da kontrol ederseniz yine aynı şey. Burası 11. 6 ile 11'i çarparsam 66. Elbette buradan da bulabilirim. Ama dağılma özelliğini kullanmamızı istediği için biz dağıtarak sonuca ulaştık ve aynı şeyi bulduk. Yani turuncu bölge ile mor bölgeyi ayrı ayrı toplayarak toplam sonuca ulaşmış olduk. Peki buraya bakalım. Aşağıdaki işlemleri dağılma özelliğini kullanarak yapalım. Şimdi dağılma özelliğinin bazen bize çok büyük işlem kolaylığı vardır. Nasıl? Çok büyük işlem kolaylığı sağlayacak. Şuradaki 103 sayısını öyle bir yazacağım ki bunu 100 artı 3 olarak bu şekilde işlem yaptığım zaman işim çok daha kolay olacak. Nasıl? Hemen yazalım. 80'i aynen yazdım. 103 yerine de şöyle yazıyorum. 100 artı 3 şeklinde yapıyorum. Yani 103 ile 80'i çarpmaktansa şu şekilde işlemi yapacağım. Dağıttım. 80 ile 100'ü çarpıyorum.
80 ile 3'ü çarpıyorum. Ve araya toplama işlemimi yazdım. Şimdi hemen sonuçları buradan bulmak çok daha kolay. 80 ile 100'ü çarparsam 8000, 80 ile 3'ü çarparsam 240. Bu ikisini toplarsam 8240 cevabımı çok daha kolay bulmuş oldum. <clears throat> Buraya bakalım. 45 çarpı 99 demiş. Peki biz hangi sayıyı düzenleyelim burada? Farkındaysanız şuradaki 99 biraz daha burada işlemi zorlaştıran bir kısım değil mi? O zaman bunu düzenleyebilirim. Yüzlü bir şekilde yazabilirim. Peki nasıl yazacağım? Şöyle yapalım. 45'imiz dursun. 99'u parantez içinde şöyle yapalım. 100'den 1'i çıkarırsam 99 elde ederim. 100 eksi 1 olarak yazdım. Şimdi 45'i dağılma özelliğini kullanarak parantezin içine sırasıyla dağıtıyorum. 45 ile önce 100'ü çarptım. Sonra 45 çarpı 1 yaptım. Aradaki işaret çıkarma işlemi olduğu için koydum çıkarma işlemimi. Şimdi işlemimizi yapalım buradan. 4500'den 45'i çıkarmak burada bu ikisini çarpmaktan çok daha kolaydır. 4455 geldi sonucumuz. İşlem kolaylığı sağladı değil mi bize dağılma işlemi? Dağılma özelliği bize işlem kolaylığı sağlamış oldu. Buraya bakalım. 61 çarpı 13 diye sormuş. Ben hangisini düzenleyeyim? Şu 61'i rahatlıkla düzenleyebilirim. 61 yerine şöyle yazayım. 60 artı 1 olarak yazdım. 13 sayımda parantezin dışında çarpım durumunda. O zaman 13'ü parantezin içine sırasıyla dağıtabilirim. Dağıtalım. 13 sayısıyla önce 60'ı çarpıyorum. 60 çarpı 13, sonra 13 ile 1'i çarpıyorum. 1 çarpı 13. Şimdi işlemlerimizi buradan yapalım. 60 ile 13'ü çarparsam 780, 13 çarpı 1 de 13. Şimdi toplarsak sonucumuz kaç geldi? 793 oldu cevabımız. Çok daha kolay bir şekilde yaptık değil mi? 61 ile 13'ü çarpmaktansa bu şekilde yapmak daha pratik oldu. Ha şöyle bir şey var. Her zaman bu kadar bize işlem kolaylığı sağlamak zorunda da değil. Dağılma özelliği her zaman da sağlamaz. Ben burada tabii ki sayıları size bilerek seçtim. Biraz daha rahat görebilmek için. Peki bu tarz sorularda ne yapacağız? Hemen bunlara gelelim. 28 artı üçgen parantez içinde bu işlemimiz. Çarpım durumunda 3'ümüz var ve eşitliğin karşısını yazmış.
Demek ki parantez burada kalktığına göre 3'ü ne yapmış? Parantezin içindeki sayılara dağıtmış. Ve eşitliğin karşısında bu çıkmış. Bir bilinmeyen var, yani kutucuklar var. İçindeki sayıların değerini bulmamızı istiyor. Şimdi bakıyorum üçgenin değerini bulabilmek için. Demek ki parantez kalktığına göre eşitliğin karşı tarafını yazmış. Şu şekilde dağıtmış olmalı sırayla eşitliğin karşısında. Yani 28 ile önce 3'ü çarpmış olmalı. Gerçekten öyle değil mi? Peki ikinci kısımda ne olmalı? Üçgenle 3'ü çarpmış. Birincide 28 ile 3'ü çarpmıştı. Sonra üçgen çarpı 3 yapmış olmalı. Bakıyorum burada da o zaman 11 çarpı 3 yapmış. 3'ümüz var burada. O zaman üçgen yerine kim gelmiş olmalı? 11 gelmiş olmalı. Evet, hemen alttaki sorumuza bakalım. Burada ne yapacağız? 8 çarpım durumunda parantezin içinde kutucuktan 5'i çıkarmış, parantez kapanmış. Eşitliğin karşısında 8 ile 7'yi çarpmış. Çıkarma işlemi 8 ile yine daireyi çarpmış. Dairenin ve kutucuğun içindeki değerleri bulmamızı istiyor. Şimdi dağılma işlemini yapmış olmalıyız buradan. 8 ile kutucuğu çarpıp dağılmada yine 8 ile 5'i ne yapmalıyız? Çarpmalıyız. Aradaki işlemimiz çıkarma işlemi. Bakıyorum eşitliğin karşısında ne yapmış? 8 ile 7'yi çarpmış. Demek ki kutucuğun içi ne olmalı o zaman? Eşit olacaklarına göre ilk kısım 8 ile 7'nin çarpımı olmalı. Bu ikisine eşit olması için. Peki <clears throat> 8 ile 5'i çarpmış olmalı değil mi? Diğerinde de. O zaman 8 var burada. Dairemizin içindeki sayı da kaç olmalı? 5 olmalı. Şimdi ortak çarpan parantezine bakalım. Dağılma işlemiyle tam tersi gibi görünüyor değil mi? Eşitliğin her iki tarafıdır aslında. Dağılmayla ortak çarpan parantezi hem terstir ama aynı zamanda aynı şeyi ifade eder. Şimdi bakıyorum. Burada da dağılmanın tam tersini yapıyorum. 19 çarpı 3 artı 19 çarpı 7. Evet, ben buradan kimi arayacağım? Ortak çarpanı arıyorum. Yani bu iki ifadedeki ortak olan çarpım durumundaki sayıyı arıyorum. Bakıyorum 19 çarpı 3 artı 19 çarpı 7. Kimdir burada ortak çarpan? 19'dur. O zaman ortak olanı parantezin başına yazdım. Ve ortak olanları kapatıyorum. Ve geriye kalan sayıları parantezin içine yazmalıyım. Kim kaldı? 3 artı 7. O zaman parantezin içinde de 3 artı 7 olmalı. Gerçekten de kontrol ettiğimde 19 çarpı 3, 19 çarpı 7 de burada olmalı.
Peki buradan işlemin sonucunu da bulalım. 3 ile 7'yi toplarsam 10 olur. 19 ile 10'u çarparsam 190'ı elde ederim. Bu işlemi yapmaktansa ortak çarpan parantezine aldıktan sonra sonucu bulmak çok daha kolay oldu değil mi? İşlem kolaylığı da bize sağlar. Burada her zaman işlem kolaylığı bu şekilde sağlamak zorunda da değil elbette. Sayıları o şekilde ben veriyorum size şu anda. Şimdi bakalım <clears throat> 15 çarpı 16 eksi 15 çarpı 6. Yine ortak olan çarpanı parantezin başına yazıyorum. Geriye kalan sayıları kapatalım yazdığımız ortak çarpanı. Geriye kalan işlemlerin hepsini parantezin içine yazacağım. Kim kaldı? Bakıyorum 16 eksi 6. Demek ki parantezin içinde de bu işlemim olmalı. Sonucumuzu bulursak 16'dan 6'yı çıkarırsam 10, 15 ile 10'u çarparsam 150 olur sonucum. Yine bana bu işlemi yapmaktansa ortak çarpan parantezine alarak yapmak büyük bir işlem kolaylığı sağladı. Buraya bakalım. 23 ile 101'i çarpmış, eksi 23 çarpı 1 demiş. Yine ortak olanları belirliyorum bakın. 23'ler ortak. Yazdım 23'ümü. Peki parantezin içinde kapatırsam 23'leri, geriye kalanlar parantezin içindeki işlemlerdir. Kim kalmış? 101 eksi 1. Hemen parantezin içine yazıyorum. 101 eksi 1'i. Parantezin içindeki değerim 101'den 1'i çıkarırsam 100 oldu. Yine bana büyük bir işlem kolaylığı sağladı. 23 ile 100'ü çarparsam 23'ün yanına hemen pratik 2 0 yazıyordum. 23 ile 101'i çarpıp ondan 23 çıkarmaktansa 23 ile sadece 100'ü çarparak sonuca ulaşmış olduk. Kutucuklar yerine hangi sayılar gelmelidir? Bakıyorum 18 çarpı 9 eksi 18 çarpı 5. Burada kimler var? Ortak çarpanlar var. Demek ki burada ortak çarpanımız olan 18'in parantezine almalıyız. Kapattım 18'lere ortak çarpanı. Geriye kalanlar kimlerdir? 9 eksi 5. O zaman parantezin içine 9 eksi 5'imi yazacağım. Şimdi eşitliğin karşısını inceleyelim. 9 eksi 5'lerimiz var. Vermiş. Ortak çarpanı soruyor benden. Kimdir ortak çarpan bu durumda? O zaman 18'i yerleştiriyorum kutucuğun içine. Bir alttakine bakalım. 21 çarpı 14 artı kutucuk çarpı 6 eşittir 21 çarpı 14 artı 6 diyor. Bakalım şimdi acaba kutucuktaki değerimiz kaçtır? Ben bunu dağıtsaydım, dağılma işlemini kullansaydım 21 ile 14'ü çarpardım. Daha sonra 21 ile parantezin içindeki diğer sayı olan 6'yı çarpardım. Toplama işlemini araya yazardım. Bu eşitliğin karşısında verilmiş. 21 çarpı 14 her iki tarafta da var. O zaman kutucuk artı 6 21 çarpı 6 olmalı. Şu ikisi eşittir değil mi? Şunlar eşit olmalı. Bununla bu eşit olmalı. O zaman bakıyorum. Çarpı 6 var. Çarpı 6 burada da var. Kim verilmemiş o zaman? 21 sayısı da kutucuğun içinde olursa her iki taraf birbirine eşit olarak bulunabilir. Şimdi burayı inceleyelim. Kutucuk çarpı 102 artı kutucuk çarpı üçgen eşitmiş 35 çarpı 102 artı 40'a. İki tane aynı şekil verilmiş. O zaman bunlar ortak çarpan olmalı. Yani kutucuk parantezine alabilirim. Geriye kalanları yazıyorum. 102 artı üçgen oldu. Parantezimin içindeki sayılarım ve değerlerim. Şimdi eşitliğin karşısını inceliyorum. Burada ne vermiş? 35 çarpı. Demek ki ortak çarpan 35'miş. Yani şurada kutucuk yerine bulduğum sayı 35 olmalı. Kutucuğun değeri 35. Parantezin içini inceleyelim. 102 artı 40 olarak vermiş. 102 artı üçgen. 102'ler aynı olduğuna göre o zaman üçgenimizin değeri kaç olmalı? 40 olmalı. Üçgenin değerini de buradan bulmuş olduk. Verilen dikdörtgenin alanını ortak çarpan parantezine alma işlemini kullanarak bulunuz. Bu özelliği kullanmamızı istiyor. Hemen kullanalım. Dikdörtgenin tamamının alanını istiyor. Ortak çarpan parantezini kullanarak. O zaman şöyle yapalım. Turuncuyu ve maviyi ayrı ayrı hesaplayalım. Hesaplarsak öncelikle turuncu kısmın alanını hesaplayalım. Turuncu kısmın alanı, burada da bir dikdörtgensel bölge var. Uzun kenarıyla kısa kenarının, kısa kenarı burası 7 ise burası da 7. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı şeklinde olmalı. Yani 7 çarpı 11'dir turuncu kısım. Mavi noktalı bölgenin alanını bulalım. Burası da yine iki kenarın çarpımıyla bulunur. 7 çarpı 6'dır. Ve ne yapmalıyım? Bu iki alanı toplamalıyım. Tüm dikdörtgenin alanını bulmak için.
Peki ortak çarpan parantezine alma işlemini kullanalım. Buradan da bulunabilir. İşte 77 ile 42'yi toplayarak oradan da bulabilirsiniz. Ama ortak çarpan parantezini kullan dediği için ortak çarpanları belirliyorum. 7'ler burada nedir? Ortak çarpanlardır. Parantezin içine hangi sayılar giriyor? 7'leri hemen kapattım. 11 artı 6 oldu. Hemen 11 artı 6'yı yazdım. Şimdi sonucumuzu bulalım. 11 ile 6'nın toplamı 17 oldu. 7 ile 17'yi de çarparsak buradan sonucumuz 119 gelir. Alanımız demek ki 119'muş. Burada verilen dikdörtgenin tamamının alanından yararlanarak mavi bölgenin alanını bulalım diyor. Öncelikle mavi bölgenin alanını bulabilmek için şunu yapmak gerekir. Mavi bölgeyi bulabilmek için dikdörtgenin tamamının alanından yararlan demiş. Yani biz ne yapmalıyız mavi bölge için? Tüm alandan pembe bölgenin alanını çıkarmalıyız. O zaman hesaplayalım şimdi. Tüm alanımız neydi? 6 kısa kenarım, uzun kenarımsa 13 ile 5'in toplamından kaçtır? 18'dir. Pembe bölgenin alanına bakalım. İki kenarının çarpımıyla alanı buluyorduk. 6 çarpı 5'tir pembe bölgenin alanı. Şimdi ortak çarpan parantezini kullanalım. 6'lar bakıyorum burada. İkisinde de var. Demek ki ortak çarpanım 6. 6'ları kapattığım zaman geriye kalanlar parantezin içindeki işlemlerimdir. 18 eksi 5. Hemen yazıyorum parantezin içine. 18 eksi 5. Şimdi mavi bölgenin alanını hesaplayabiliriz. 18'den 5'i çıkarırsam 13. 6 ile de çarparsam kaç oldu? Mavi bölgemizin alanı 78'miş. Yine ortak çarpan parantezini kullanarak hesaplamış olduk. Bu konuyla ilgili bir problemimiz var. Hemen bakalım problemimize. Kerem diyor kitaplarının bir kısmını geniş kitaplığının her rafında 10 kitap olacak şekilde. Geniş kitaplığı bu. Her rafta sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kitap varmış. Bir kısmını da dar kitaplığının her rafında 4 kitap olacak şekilde. 1, 2, 3, 4. 4 kitap olacak şekilde yerleştirmiştir. Kerem'in her iki kitaplığı da 5 raftan oluşup tüm kitapları da kitaplıklarına sığdığına göre Kerem'in kitaplarının toplam kaç tane olduğunu ortak çarpan parantezi özelliğini kullanarak hesaplayalım. Hemen bakalım. Önce geniş kitaplıktaki kitapları hesaplayalım. Her rafta 10 kitap olduğuna göre ve 5 raf olduğuna göre 5 ile kaçı çarpmalıyım? 10'u çarpmalıyım. Peki dar kitaplıktaki kitapları hesaplayalım. 5 rafım var ve her rafta 4 kitabım var. Toplam kitabı zaten bu iki kitaplıktaki kitaplar kadarmış Kerem'in. O zaman geniş ve dar kitaplığındaki kitapları topluyorum. Şimdi ortak çarpan parantezini kullanmamızı istediği için bakıyorum ortak çarpanlara. 5'lerimiz burada ortak. O zaman 5 parantezine alıyorum. 5'leri kapatıyorum. Geriye kalan işlemler 10 artı 4'ü parantezin içine yazıyorum. Şimdi sonucumuzu da hesaplayalım. 5 ile 14'ü çarparsam işlemimin sonucu buradan 70 gelir. Demek ki toplamda 70 kitabı varmış Kerem. Evet sevgili çocuklar, bugünkü konumuz burada bitiriyoruz. Videolarımızı takip ederek yıl boyuncaki konularınızı bizimle tamamlayabilirsiniz. Hoşça kalın.